Teknoloji Garajı izleyicilerimiz, hepinize merhabalar arkadaşlar. Arçelik'in şu anda yeni semaverinin tanıtımını yapacağız. SE 9035 İnoks modelini şöyle yakından görelim ve ürünümüzün tamamen özelliklerine de bakalım. Şimdi ürünümüz 2200 Watt özellikte olan bir ürün. Demlik kapasitesi olarak baktığımız zaman 1.2 litreye geliyor. Su ısıtıcı kapasitesi ise 3.5 litreye geliyor arkadaşlar. Kablo sarma yuva özellikleri ve filtre türü olarak baktığımız zaman ise paslanmaz çelikten üretilmiş bir ürün. Susuz çalışma ve koruma sistem özelliklerine mevcuttur. Demlik malzemesi olarak baktığımız zaman ise üst kısımdaki direkt porselen özellikli bir üründür arkadaşlar. İnoks malzemeden üretimi yapılmış olan su ısıtıcı malzemesi alt kısmındaki direkt çelik olan bir üründür arkadaşlar. Su seviye gösterge özellikleri ve musluk özellikli bir üründür ve sıcak tutabilme özelliğine kadar da sahiptir. Tabii üst kısımda şöyle 1.2 litre özellikle, bu arada kendi yerinde bakın şöyle söyleyeyim. Özellikle şu bölmede tırnak özellikli ve direkt filtre türü ise paslanmaz üründen yapılmış bir üründür. İç kısmındaki bölmesi ve ürünün genel olarak baktığımız zaman 3.5 litre kapasite özellikli hacmi arkadaşlar. Evet, gerçekten model olarak baktığımız zaman şuradaki dizaynlar ve hatta şu anda ben elektriği takayım. Taktığım zaman burada direkt otomatik olarak size nasıl bir uyarı verdiğini göreceksiniz. Susuz çalışma esasında direkt kendi uyarı özelliğine kadar da yapabiliyor. Üründe tabi renk olarak baktığımız zaman bakır rengi ve tonajlamaları yapılmış. O yüzden gerçekten çok güzel ve buradaki aynı dediğimiz gibi su özelliklerini, seviyesini gösterebilme özelliği var. O yüzden sabit ısıda tutabilme özellikleri ve kilo olarak baktığımız zaman aslında taşınabilir özellikte olduğu için 2 kilo 850 gram çok çok idealdir. Zaten direkt burada uyarı olarak da verebiliyor arkadaşlar. Şu anda aynen gördüğünüz gibi direkt içerisinde su olmadığı için veya suyu bittiği zaman arkadaşlar hemen direkt uyarı olarak da verebiliyor. Evet arkadaşlar, Teknoloji Garajı kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece yeni ürünleri, tanıtımları tek tek göreceksiniz. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.